Merhaba, Rumeysa KOCAGÖZ. Haziran 2'si 2000 doğumluyum. Isparta Merkez doğumluyum. Aynı zamanda Isparta'da yaşıyorum. Lise öğrenimimi Mürşid Ermücü Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde gerçekleştirdim. Alanım zabıt katipliğiydi. Çekirdek bir aileye sahibim. Üç kardeşin en büyüğü benim. Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümünü kendime hitap ettiği için tercih ettim. Ticaretle uğraşmanın bana iyi geleceğini, beni daha çok başarıya iteceğine inanıyorum. Öğretmenlerim kararıyla da bu bölümü tercih ettim. Araştırmama göre güzel bölüm, önü açık bir bölüm olduğunu biliyorum. İnşallah ileride bana güzel şeyler katacak bu bölüm. Hobilerim, arkadaşlarımla vakit geçirmek, dans etmek, ondan sonra gezmek, seyahat etmek. Bunlar yani, bunlardan hoşlanırım. İletişim kabiliyeti yüksek bir insanım. Diyaloglarıma güvenirim. Hitabımın iyi olduğunu düşünürüm. Bu kadar.